Tekrar merhabalar. Bu defa da bir ders çalışma yöntemini ele alalım istedik. Ders çalışma yöntemi derken herkesin kendine has çalışma yöntemi yolu vardır. Kimi masada, kimi oturarak, kimi yere uzanıp, kimi eline kitabı alıp salon içinde veya bulunduğu ortamda dolaşarak çalışır. Ama tabii otoritelerin kabul ettiği yüzyıllarca veya yıllarca denenen, faydalı olduğuna inanılan, kimi zaman da insanların bu inançtan kaynaklı olarak belki plasebo etkisidir ama uyguladığı ve fayda gördüğü yöntemler var. Bunlardan biri de Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniğini ifade etmek için domates seçtik. Çünkü yöntemin bulan, yöntemi bulan kişi bu yöntemin adını öğrenciyken kullandığı domates şeklindeki bir aletten esinlenerek koymuş ve zaten Pomodoro da İtalyanca'da domates anlamına geliyormuş. Yöntemi birlikte ele alıp birlikte değerlendirelim. Şimdi yöntem arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Burada öğrenci arkadaşlarımız kendileri dinleyip kendileri uygulayabilirler veya kim ne şekilde hangi ders çalışmak istiyorsa uygulayabilir. Velilerimiz de dinleyip öğrenci arkadaşlarımıza uygulama konusunda rehberlik yapabilirler. Ama özünde zaten çok da zor bir yöntem değil. Yöntemin temel hatlarını ve neden bu hatların belirlendiğini birlikte değerlendirelim. Pomodoro tekniği arkadaşlar birinci etapta bir görev seçmeyi öngörüyor. Görev ne olabilir? Bugün bu konuyu bitireceğim. Bugün bu üniteyi bitireceğim. Bugün üç yüz beş yüz soru çözeceğim. Bugün şu dersi çalışacağım. Veya bugün hani bu illaki e, akademik ders olmak zorunda değil veya sınava yönelik bir hazırlık olmak zorunda değil. Bugün müzik dersinde üç notanın nasıl çalındığını öğreneceğim. Bugün mikrofonun nasıl tutulduğunu, e, güzel yazı yazma alanında şu harfin nasıl daha doğru yapıldığını öğreneceğim. Bu da olabilir. Veya yemek yapma. Her şey olabilir. Bunun için total bir zaman hazırlayacağız. Total zaman hani genel anlamda kullanacağım zaman nedir? Bunu bir ayarlamam lazım ve buna yönelik bir hazırlık yapmam lazım. Pomodoro tekniğinin öngördüğü veya bize tavsiye ettiği süreyi kesintisiz olarak çalışmam lazım. Bir diğer aşama bu. Bu kesintisiz çalışmanın ardından kısa bir mola vereceğim. Sonra bu döngüyü tekrarlayacağım. Yani görevimi seçtim. Çalışma zamanım artık yirmi yedi yirmi beş dakika, genelde Pomodoro tekniğinde yirmi beş dakika olarak öneriliyor. Bunu ayarladım. Bu yirmi beş dakikayı kesintisiz çalıştım. beş dakika ara verdim ve bu bir döngü oldu. Bir Pomodoro oldu. Geri dönüp bunu tekrarlayacağım. Şimdi bunu tekniği başlangıcıyla veya neler istediğiyle birlikte bir ele alalım. Sevgili arkadaşlar, Pomodoro tekniği az önce de söylediğim gibi Belli bir sistematik üzerine oturtulmuş ve oturtulurken bu sistematiğin temel sayıntısı şu. Beyin uzun süre kesintisiz çalıştığında verimi düşer. Bu uzun süre kişiye göre değişir. Bu ayrı bir konu ama yöntemi bulan kişi, e, yöntemi deneyenleri de dinledim ben. E, canlı dinleyenleri de online olarak yöntemi din-, deneyip anlatanları da dinledim. yirmi beş dakika yöntemin temel önerdiği sürenin gerçekten muazzam şekilde işe yaradığını söylüyorlar. Daha düzenli, e, özür diliyorum, yöntemin bu tavsiye ettiği sürede çalışmamız isteniyor. Bunun daha kısası ve odaklı çalışma bloklarıyla ve düzenli molalarla zihni, zihni dinlendirerek üretkenliği artırma üzerine oturtulmuş. Yani örnek verelim, kırk dakika bir çalışmayı tavsiye etmiyor. Diyor ki kırk veya kırk beş dakika bir çalışma kesintisiz olduğunda verimin düşer. Bunu daha kısa bir zamana çekeceksin. yirmi beş dakika olacak. Odaklı bir çalışma bloğu olacak bu. Ve düzenli molalar, yani beşer dakika molalarla yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola şeklinde. Zihnini de bu mola arasında dinlendirirsen beyninin üretkenliği artar diyor. Az önce görsel üzerinde ifade ettiğimiz o görev basamaklarını tekrardan bir ele alalım. Birinci basamak diyor. Görevini seç. Yapmak istediğin işi belirle. Az önce de dediğim gibi bu genelde dersler üzerinden anlattığımız için bir konuyu bitirme, bir üniteyi tekrar etme, belli bir sayıda soru çözme, belli çözemediğimiz sorulara yönelik konulara bakma olabilir. İki zamanı ayarla dedi. yirmi beş dakika boyunca sadece bu işe odaklanacağız. Ha bu süreye bir pomodoro dendiğini az önce de ifade ettim. Yani yirmi beş dakika çalışma, beş dakika ara bir pomodorodur. Bunu kesintisiz çalışmamız lazım. Bunun altını tekrar çiziyorum. Bu yirmi beş dakikalık sürede, e, bildirim geldi, telefona bakmam lazım. on beş saniye bir kimden geldiğine baktım. Ya sadece bir dikkatimi çekti, bir gözümü kaydırdım olmaması lazım. Bu kesin ve kesin. Telefon, sosyal medya gibi işler yok. Hatta ve hatta gerekirse çok çok susamadıysak masa üzerinde su bile varsa sudan bir yudum dahi almak yok. Bu yirmi beş dakika çalışma, kesintisiz çalışma ve beş dakika ara bir pomodoro ediyor. Döngüyü tekrarlamak dört pomodoro ile sınırlanıyor. Yani yirmi beş dakika çalışma, beş dakika ara bir pomodoro. yirmi beş çalışma, beş dakika ara iki pomodoro. yirmi beş çalışma, beş dakika ara üç pomodoro. yirmi beş çalışma, beş dakika ara dört pomodoroyu tamamladıktan sonra on beş veya otuz dakika arasında, bu ister on beş dakika olsun ister otuz dakika olsun, uzun bir mola vereceğiz ve bu molayı da biz belirleyeceğiz. Yani kimi arkadaşımız uf ya otuz dakika çok fazla diyebilir, on beş dakika mola versin. Ben on beş dakikayı biraz az buldum ama yirmi dakika olur diyen yirmi dakika versin. Maksimum otuz dakikalık bir mola verebilir.
Ve böylelikle bir Pomodoro tamamlanmış olur. Ha bunun otuz dakikalık sürenin sonunda isterse yeni bir hedef seçip veya görev seçip zamanı zaten ayarlamayı öğrendi. Kesintisiz çalışmayı biliyor. Bu arada neler yapmayacağının farkında. Beşer dakikalık molaları veriyor ve dört Pomodoro'yla bir döngü tekrarına girebiliyor. Yani günlük ben bu kadar Pomodoro yaptım diye bir limit yok. Ya dört Pomodoro sonrasında yirmi beş dakika çalışma, beş dakika aralar var ya, toplamda yüz dakika kesintisiz çalışmış oluyoruz. Ve bu yüz dakikada ne telefona bakacağım, ne sosyal medya, ne gözümü televizyona kaydıracağım, ne iki dakika bir, e, farklı bir şey yapacağım. yüz dakika kesintisiz bir çalışmam elimde oldu. Ben günlük üç Pomodoro, üç döngü tekrarlarsam üç yüz dakika demektir ki üç yüz dakika kesintisiz çalışmak demek bize tam tamına beş saat hiçbir kesintiye uğramadan çalışma anlamına gelir. Bu da gayet muazzam ve zinde bir beyinle çalışma anlamına gelir ki yani faydası gerçekten tartışılmayacak boyutta. Peki nedir bunun avantajları Pomodoro tekniğinin? Dikkatimizi toplamamızı sağlıyor. Bize dikkat toplama alışkanlığı kazandırıyor. Erteleme. Ertelemeden kasıt şu. Bugün değil yarın şeklinde düşünmeyelim bunu lütfen. Ya ben ertelemiyorum ki, çalışıyorum her gün. Arkadaşlar unutmayalım. Ya şöyle bir beş dakika bir videoya gözüm takıldı. Ya ona baktım, beş dakikada ne olur da bir ertelemedir. Pomodoro'da yirmi beş dakika kesintisiz çalışmalar bize ertelenme huyunu, alışkanlığını bıraktırıyor. Çalışma süresini daha ölçülebilir kılıyor. Az önce de dediğim gibi yirmi beş dakika çalışma, beş dakika ara, bir döngü yani dört Pomodoro ile tamamladığımızda tam yüz dakika çalıştım diyebileceğimiz kadar çalışmış oluyoruz. Ve bu yüz dakika içinde ben bir dakika değil otuz saniye bile telefona dalmadım. Ben su içmek için bile ara vermedim. Ben sosyal medyada kaydırma yapmadım. Ben dersten veya hedefim, görevim dışında hiçbir şey yapmadım. Ve bir Pomodoro, iki Pomodoro, üç Pomodoro diyoruz ya. Bu dört Pomodoro'da molalar sayesinde, yani o beşer dakikalar bile zihnimizin yorulmasını, dağılmasını, uflamamızı, puflamamızı, dikkatimizin farklı alanlara yönelmesini önlüyor. Bu şekilde Pomodoro tekniğiyle yol alarak hem ölçülebilir hem dikkat dağıtmadan dingin veya zinde bir zihinle çalışarak inanın çok daha faydalı bir çalışma yol ve yöntem belirleyebiliriz. Ayrıca günün sonunda kaç döngü tamamladıysak, az önce dediğim gibi beş döngü tamamladım. Ben beş yüz dakika çalıştım. beş yüz dakika çalıştıysam Toplamda ben sekiz saat civarı bir çalışma, sekiz saatten yirmi dakika eksik oluyor zaten. Kesintisiz çalıştım diyebilirim ve bu da bize gayet ölçülebilir bir süre oluşturur. Herkese başarılı, güzel zamanlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip tavsiye ederseniz daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olursunuz. Tekrardan teşekkürler.